Hayatın normalleşmesindeki en önemli etmenlerden bir tanesi de
Bakanlığın 45 personel alımına ek 5000 sözleşmeli personel alacağı müjdesini veren Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, okullarında 16 Haziran'da kapanacağını açıkladı.
çadırlarla, konteynerlarla, prefabrik okullarla çocuklar.
Milli Eğitim Bakanı Özer, hayatın normalleşmesindeki en önemli etkenlerden bir tanesi eğitimin normal bir şekilde akışının sağlanması gerekiyor dedi.
Hayatın normalleşmesindeki en önemli etmenlerden bir tanesi de eğitimin normal bir şekilde akışının sağlanması. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu amaçla gerçekten 6 Şubat'tan itibaren bölgedeki okullarımızı açmasak bile kurduğumuz çadırlarla, konteynerlarla, prefabrik okullarla çocuklarımızın bu travmayı atlatması için her türlü desteğimizi sağladık. Ve müfredata dayalı bir eğitimden ziyade psiko eğitimi merkeze alarak o çocuklarımızın normalleşmesinde ve psikolojik sağlamlıklarının güçlenmesinde her türlü desteği verdik. Daha sonra 81 ilde tabii bu çapta bir afet yaşandığı zaman 81 ilde 20 Şubat'a kadar, 6 Şubat'ta başlaması gereken eğitim öğretimi 20 Şubat'a kadar erteledik. 20 Şubat'ta Elazığ dahil olmak üzere 71 ilde eğitim öğretimi başlattık. Gerekli önlemler alarak.
Biz eğitimini tüm illerimizde gerçekten önemli alarak sağlıklı bir şekilde normalleşirsek inanıyorum ki bölgenin de normalleşmesine en büyük katkıyı sağlamış olacağız diye konuştu.
Malatya'da 8 ilçemizde, Adıyaman'da 5 ilçemizde, Kahramanmaraş'ta 2 ilçemizde ve Hatay'ımızda 7 ilçemizde eğitim öğretimi başlattık. Ve aldığımız geri beslemeler hem öğretmenlerimizin mutluluğu yönde hem çocuklarımızın mutluluğu yönde hem de toplumun normalleşme ile ilgili, hayat akışının normalleşmesi ile ilgili gerçekten olması gerekenin olduğu şeklinde ve bunun da diğer ilçelere de yaygınlaşması şeklinde görmekten de büyük mutluluk duyuyoruz. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz ilçelerimizde yaklaşık 201 bin öğrencimizde eğitim öğretimle buluşturmuş olduk. Yaklaşık bu 6 Şubat tarihinden itibaren şu ana kadar 18,5 milyon öğrencimizi eğitim öğretimle buluşturduk. Geriye kalan öğrencilerimiz de artık bundan sonra Milli Eğitim Bakanlığı olarak açıklama yapmak yerine valilerimize bu yetkiyi vererek illerindeki şartları olgunlaşmış olan ilçelerde artık eğitim öğretimi devreye alacaklar. Buradan önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi 2022-2023 eğitim öğretim yılı 16 Haziran tarihi itibariyle sona eriyor. Herhangi bir uzatma yapmayacağız. Yani bu gecikmelere rağmen eğitim öğretimi 16 Haziran tarihinde sona erdireceğiz. Ama yazın daha sonra açıklayacağımız kayıpların telafisi ile ilgili takviye edici eğitim programlarıyla öğrencilerimizi desteklemeye devam edeceğiz. Bu süreç bu şekilde devam ederken açık olmayan ilçelerimizde de kurmuş olduğumuz çadırlarla, konteynerlarla çocuklarımızın eğitimle buluşması için her türlü desteği veriyoruz. Bu kapsamda bölgede 2026 çadır konteyner okulumuz hala öğrencilerimize hizmet etmeye devam etmekte. Burada en önemli paylar biraz önce Sayın Bakanımızın ifade ettiği gibi Mehmetçik okulları.
Gerçekten Mehmetçik okulları çocuklarımızın eğitimde buluşmasındaki ilk hamlelerden birisini teşekkül etti. Ve öğrencilerimiz mutlu bir şekilde okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise, LGS sınavına hazırlanan çadırlar, YKS sınavına hazırlanan çadırlarla çocuklarımızın yanında Milli Savunma Bakanlığımız yer aldı. Ben kendilerine en içten şükranlarımı sunuyorum öğrencilerimiz adına. Yine bu süreçte bu eğitimin hızlı bir şekilde bu şekilde yaygınlaşmasındaki en büyük katkıyı ikinci bakanlık olarak İçişleri Bakanlığımızdan aldık. Sayın Bakanımız Süleyman Soylu'ya, AFAD Başkanımız Yunus Sezer'e, bakanlığın tüm ekibine bu süreçteki lojistik destekleri, çadırlar, konteynerler için de enişten teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Yine buradaki eğitim öğretimin normalleşmesiyle ilgili geçen hafta Sayın